Peki hocam, HPV aşısı çeşitli kanser türlerine karşı koruyuculuk da sağlar mı?
Tabii rahim ağzı kanserine karşı koruyuculuk sağlıyor. Çünkü rahim ağzı kanserinin %99 nedeni HPV virüsüdür.
Hı hı.
HPV 16-18 gibi yüksek riskler. O yüzden aşının yapılma ve HPV virüsü cinsel temas yoluyla geçer. %99. Ve o yüzden mutlaka yani yapılması öneriliyor. Tabii ki simir testi de önemli. Simir testi, pap simir, rahim ağzı kanser tarama testidir. Onu da yılda bir kere ya da duruma göre yılda bir, iki yılda bir yapılmasında fayda var.
Evet hocam, gördüğümüz kadarıyla bu simir testleri de toplum tarafından çok aslında dikkat edilmeyen bir konu ve rahim ağzı kanseri bir anda bize merhaba diyebiliyor.
Evet. Evet, dikkat etmekte.
O yüzden ne kadar sıklıkla? Yılda bir kez.
Evet, yani rahim ağzı kanserinin engellemenin en iyi yolu simir testi yaptırmak olduğu söyleniyor. Yani en önemli şey düzenli olarak simir testi yapılması.
Evet hocam, bir diğer konu da doğum kontrol yöntemleri. Bu yöntemler nelerdir?
Evet.
Nasıl yollar vardır?
Hı.
Nelerden bahsetmek istersiniz?
Doğum kontrol yöntemleri işte biz bunu temel olarak ikiye ayırırız. Bariyer yöntemleri ve hormonal yöntemler olarak ayırabiliriz.
Hı hı.
Hormonal yöntemlerden en sık kullanılan doğum kontrol hapları. Doğum kontrol hapları da değişik, kullanımı değişik doğum kontrol hapları var. 21 günde bir kullanılan, 28 günde kullanılan, doz içerikleri farklı olan doğum kontrol hapları var. Hastanın yaşına, durumuna göre tavsiye ettiğimiz haplar olabiliyor. Tabii herkes de doğum kontrolü vermekte kullanması çok uygun olmayabilir. Özellikle damar hastalığı olan, kan pıhtılaşması ile ilgili sıkıntılı olanlarda hormonal doğum kontrol haplarını çok önermiyoruz. Onun dışında cilt altı, hormonal yöntemlerden de bir cilt altı implant var. Cilt altı implant aslında çok modern ve pratik bir yöntem. Progesteron salgılıyor. Şöyle kürdan şeklinde 3-4 santimlik cilt altı, kol altına, kolda cilt altına takılıyor.
Şuraya.
3 yıllık koruyuculuğu var. Yani her gün her gün hap almak zorunda değilsiniz. O güzel bir yöntem. Kullanma spektrumu daha geniş. Yani sigara kullanan, diyabeti olan, tansiyon olan kişiler de kullanabilir. Yurt dışında bazı ülkelerde hatta ücretsiz de takılıyor.
Hı hı.
Ve pratik bir yöntem. Emziren kadınlar da kullanabilir. Emziren kadınlar da kullanabiliyor. 3 yıllık maksimum koruyuculuğu oluyor. 3 yıl sonra yenisini takmak isterse değiştiriyoruz. Ya da önceden çocuk sahibi olmak isterse erken de çıkartabiliyoruz.
Hormonal olarak yine vajen, rahim ağzında halka yöntemleri, vajinal halka dediğimiz yöntemler var. Türkiye'de çok kullanılmıyor ama o da pratik bir yöntem aslında. Hormonlu spiral olabilir. Hormonlu spiral özellikle aşırı kanaması olanlarda hem doğum kontrol yönteminden de yararlanmak istiyorsa hormonlu spiral takabiliyoruz. Bariyer yöntemlerinde de işte normal spiral olabilir. Normal spiral yalnız kanamaları aşırı arttırdığı için aşırı arttırabilir ya da kayabilir. Hani bazen çok pratik olmayabiliyor. Ya da işte erkeklerin kullandığı prezervatif olabilir. Ya da tüplerin bağlanması, hani bu tüplerin bağlanması geri dönüşümsüz bir yöntem. Ama şu var ki hiçbir yöntem %100 koruyucu değildir. Hani tüpleri de bağlasak bazen binde bir olasılıkla gebe kalma ihtimali var.
İhtimaller var.
O yüzden hastaların mutlaka bence kendine en uygun doğum kontrol yöntemi nedir diye ilk önce doktora, kadın doğumcuya başvurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü her doğum kontrol yöntemi herkese uymayabilir.
Evet hocam. Çok kıymetli ve değerli bilgiler paylaştınız bugün bizlerle. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Bugünkü konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor İlknur İnegöl bizlerleydi. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten bugünlük bu kadar.